Sevgili boğa ve yükselen boğa burçları, sizleri bu hafta çok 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 önemli bir dolunay bekliyor. Bu dolunay Kova burcu alanında, yani sizin kariyer, iş, meslek ve iş ve meslekten gelen gelirleriniz, paralarınızla ilgili olacak. Çok ani bir kariyer değişimi ya da iş değişimi ya da teklif ya da terfi alabilirsiniz. Aynı zamanda annenizle ilgili konular gündeme gelebilir. Çok uzun zamandır beklediğiniz ailevi konular, yer, yurt değişikliği, ev alma, ev satma, kiralama ya da yer değişikliği, özellikle ev değişikliği, yuva değişikliği gibi konular gündeminizde olabilir. Uzun süredir ilişkilerinde sallantılar olanlar ya da ilişkilerini bitirmek isteyen boğalar için özellikle muntazam bir iki hafta değerlendirin derim. Oysa ki Venüs Retrosu var. Nasıl yapalım demeyelim. Çünkü Venüs Retrosu her birimizin haritasında farklı çalışır. Venüs Retrosu'nda mutlaka evlenilmez ya da boşanılmaz gibi durumlar söz konusu değildir. Herkesin kişisel haritasında Venüs Retrosu çok daha faydalı ve yararlı da çalışabiliyor. Şimdilik mutlu bir dolunay diliyorum. Hoşçakalın.